Ferit'in ameliyatı. Ferit'in ameliyatı, dizinin en önemli olaylarından biriydi. Seyran, Ferit'in ameliyatı için elinden geleni yaptı. Ona destek oldu, moral verdi ve ona olan sevgisini gösterdi. Seyran'ın Ferit'e olan sevgisi ve onu korumak için ne kadar çabaladığı, ameliyat sırasındaki davranışlarında da açıkça görüldü. Seyran, Ferit'in ameliyat masasındayken ona olan sevgisini haykırdı. Bu davranış, Ferit'in de ona olan aşkını bir kez daha anlamasına neden oldu. Halis Ağa'nın kabullenmesi. Halis Ağa, Seyran ve Ferit'in birlikteliğini uzun süre kabullenmedi. Ancak, Ferit'in ameliyatı ve Seyran'ın gösterdiği çaba, Halis Ağa'nın fikrini değiştirdi. Halis Ağa, Seyran'ın Ferit'e olan sevgisini ve onu korumak için ne kadar çabaladığını gördükten sonra, ona olan öfkesini yendi ve onu kabullenmeye başladı. Bu gelişme, Seyran ve Ferit için büyük bir mutluluktu. Nihayet, dedesinin de desteğini alarak evlenebileceklerdi. Seyran ve Ferit'in yeniden evlenmesi. Seyran ve Ferit, Halis Ağa'nın evinde düzenlenen törenle yeniden evlendiler. Bu olay, dizinin hayranları için büyük bir mutluluktu. Seyran ve Ferit'in aşkı, sonunda taçlandı. Ancak, Nüket'in ortaya çıkışı, bu mutluluğu gölgeledi. Nüket'in gelişi. Nüket, Halis Ağa'nın kızı ve Ferit'in ilk aşkıdır. Nüket, Ferit'ten ayrıldıktan sonra başka biriyle evlenmiş ve bir oğlu olmuştur. Ancak, Ferit'i asla unutamadı ve onunla yeniden bir araya gelmeyi hayal etti. 37. bölümde, Nüket ve oğlu Kaya, İstanbul'a geldiler. Nüket, Seyran'ı görünce ona çok kızdı ve onu Ferit'ten uzak tutmaya çalıştı. 38. Bölüm öngörüsü. Nüket'in ortaya çıkışı, 38. bölümde yeni bir gerilim yaratacak. Nüket, Ferit'i Seyran'dan uzak tutmak için elinden geleni yapacak. Bu durum, Seyran ve Ferit'in ilişkisini zorlaştıracak. Tahminler. Nüket, Seyran'ı Ferit'in hayatından tamamen çıkarmaya çalışacak. Seyran ve Ferit, Nüket'in planlarına karşı birlik olacaklar. Ferit, Seyran'a olan aşkını bir kez daha kanıtlayacak. Detaylı analiz. Ferit ve Seyran'ın aşkı, dizinin en önemli unsurlarından biridir. Bu aşk, zorlu sınavlardan geçtikten sonra, 37. bölümde nihayet taçlandı. Ancak, Nüket'in ortaya çıkışı, bu aşkı yeni bir sınava tabi tutacak. Seyran ve Ferit, Nüket'in planlarına karşı birlik olmak zorunda kalacaklar. Bu durum, onların ilişkisini daha da güçlendirecek. Ancak, Nüket'in Ferit'e olan aşkı da kolay kolay pes etmeyecektir. 38. bölümde, Nüket'in Seyran'a karşı nasıl bir tavır takınacağı merak konusu. Nüket, Seyran'ı Ferit'ten tamamen uzaklaştırmayı başarabilecek mi? Yoksa Seyran ve Ferit, Nüket'in planlarını alt edecek mi? Bu soruların cevapları, 38. bölümde belli olacak. Detaylı analizin ayrıntıları. Ferit'in ameliyatı, Seyran'ın Ferit'e olan sevgisini ve onu korumak için ne kadar çabaladığını gösterdi. Seyran, Ferit'in ameliyatı sırasında ona olan sevgisini haykırdı. Bu davranış, Ferit'in de ona olan aşkını bir kez daha anlamasına neden oldu. Halis Ağa'nın Seyran'ı kabullenmesi, Seyran ve Ferit'in ilişkisi için önemli bir gelişme oldu. Halis Ağa'nın desteği, Seyran ve Ferit'in birlikteliğini daha da güçlendirecek. Yıldız Nüket'in ortaya çıkışı, Seyran ve Ferit'in ilişkisi için yeni bir tehdit oluştur.